Arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün sizlerle beraber Vector'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar, bilmeyenler için söyleyeyim, oyuna bir upgrade geldi. Yani birazcık oyun değişti yani. Bunu da söyleyeyim sizlere. Hadi bakalım. Başlasın. Tamam, hadi bakalım. Şuradan atlayalım. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk ol. Çabuk çabuk çabuk. Zıpla. Tamam. Şuradan bir şey yapalım. Hadi bakalım. Zıpla şuradan, zıpla şuradan. Zıplayalım. Hadi bakalım, zıpla hopla. Böyle. Hayır ya. Hep böyle oluyordu arkadaşlar. Birinci şey. Bir eksi onda biliyor musunuz? Tamam, hadi bakalım. Ay. Hayır ya. Hadi neyse. Koş koş koş. Tamam, hadi bakalım. Çabuk. Çabuk, hayır ya. Arkadaşlar, bu oyun hileci mi? Yorumlara lütfen yazmayı unutmayın. Ben de çok mutlu olurum. Hadi bakalım. Ay ya, mesaj geldi.
Neyse. Biz oyunumuza şey yapalım ya. Ben oyuna odaklanıyorum. Bir türlü video çekemedim arkadaşlar. Yani şu anda 10. denemem mi bilmiyorum. Hadi bakalım. Koşuyormuş. Hayır ya, hayır zıplayamıyorum. Bir dakika. Tamam. Hadi bakalım. Yes yes yes. Ne kadar proyum be. Arkadaşlar siz de benim gibi prosunuz, yorumlara yazın. Ben de beni çok mutlu etmiş olursunuz. Söyleyeyim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet, geçiyor muyuz? Hadi bakalım. Hadi bakalım, çok heyecanlandım. Çok heyecanlandım. Acaba geçecekmiş. İşte bu. Arkadaşlar tıs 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 tıs. Geçtik, gördüğünüz gibi geçtik. Yuhu. Mutluyum, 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 mutluyum. Hadi bakalım. Evet hadi gel bakalım. Seni bekliyoruz. Ve gel. Gidelim. Gidelim, gidelim. Aa! Biraz daha yakınlaşmış. Evet.
İşte böyle. Takla. İşte bu. Olamaz. Yes. Yes baby arkadaşlar. Hadi bakalım. İşte burası da bitti. İşte bu. Bu. Hadi bakalım. Ne oldu? Aa, ne oldu? Bir dakika şey yok. İptal. Tamam. Hadi bakalım yeni bölüm. Yeni haritayı açtık arkadaşlar. Yani arkadaşlar PES gelecek. İşte bu. Tamamdır. Yine bize aynı zamanda oyunu öğretiyor. Gördüğünüz gibi ilk baştaki gibi. Aa dur bir dakika, yanlış şey yaptık. Hata yaptık. Orada. Tamam. Buradan böyle ve böyle. İşte bu. Evet, yine bize oyunu öğretiyor. Yani şöyle geldi ya. Neyse. Hoppa. Hadi bakalım. Yeah. Arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.